Evet abi, en son ne olmuştu? En son bayağı bir paramızı katlamıştık. doksan beş tane bileşenimiz, üç bin yüz gümüşümüz var. Ve ondan iyisi dört tane yeni mahkumumuz var abi. Kaos, Balok, Giggles ve Alarm isimli dört mahkum. Bunları da yanımıza alıp bu bölüm, yani bunları da yanımıza alıp bu bölüm hey maşallah bir şey olmaya çalışacağız bakalım. iki bin tane odun, iki binden de fazla oğlum. Burada iki bin iki yüz tane odun var lan. Buraya da üç tane gemi parçası düşmüş yan yana var ya. Bunlardan sekiz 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 bileşen çıkıyor. Güzel güzel taşıyın. Bizimkilere şuradan bir çelik kazın demiştim. Kazmamışlar. Niye? Madenciliği bir olan bir jerber var. Jerber, senin inşaatı ikiye getireyim. Şu taşımaları bir bitirse bizimkiler. Taşımalarına bir veriyorum. Yine başka yapacak bir şey buluyorlar ha. Oğlum kim öldü lan? Bu kim oğlum? Buraya da uyuma noktası atmışım zamanında. Unutmuşum herhalde. Allah Allah, bu kim bir fikrim yok ama adam kan kaybından öldü. Şuraları bir temizle, her yeri kan etti ya. Aa bak, bu toptancı köpek satıyor abi. Köpekler taşıma işi yapıyor ya. Sırf onun için köpekler alasım var. Başka ne veriyormuş? Bileşenimiz çok ya. Gelişmiş bileşenimiz de var. Çelik veriyorsun abi ya. Çelik alacak kadar kötü duruma düşmek kötü bir şey. Uranyum. Uranyumunun tamamını ver desem eksi iki, iki bin iki K yani konuşamıyorum bile, o kadar gidiyor. Pıla çelik değil. Biyonik bacağımız dursun, onu biz bir arkadaşa takacağız. Paşam sen bize Sibirya kurdu mu Labrador ver ya sen bize. Labradorların hepsi dişiymiş abi. Sibirya kurdu ver o zaman. üç tane Sibirya kurdu ver. bin mi gidiyor? Ben de sana yayolarımın tamamını vereyim. Bana beş tane de uranyum ver de bir tane o büyük taretten atayım ya. Ha bir de yüz tane şey ver ya bana. yüz tane çelik versene be. Chris kim lan? Ha, Chris bize sonradan gelen kişiydi. Chris şununla bir konuş. Ha, bana yüz tane çelik verir misin ya? Verir misin değil, ver. Parası değil mi lan? Bak yüz taneyi ver. yüz tane yere indiği anda Jerber. Hemen gelip şurayı yap paşam. Jerber, Hair ve Kaos'ta ne olmuş Jerber? Sıtman var ha. Gel yat. Heyri sen de yat. Beart hemen gel. Şunu tedavi et. Mufalo evcilleşti ya. Mufalolar durduk yere bana evcilleşip duruyorlar. Kaçak mı var? Blok. Blok nereye kaçıyorsun? Canımın içi. Hemen arkadaş şurada bir karşılayın. Vurmayın ama, tamam mı? Vurma yavrum, vurma. Yakından yumruklayacaksın. Kardeşim hayırdır? Nereye gidiyorsun blokçum? Abi düşürün artık şunu. Sonunda ya. Ele geçir. Ne oluyor lan? Chris gıda zehirlenmesinden yatalak kaldı ya. Şaka gibi. Gizmo'cum şunu bir kurtar be. Şimdi bu arkadaş dört nokta sekiz kalmış. dokuz nokta iki, altı nokta iki, on iki nokta bir. Yemeğimiz azalmış. Buraya da kusuyorlar be. Temizlesene bir şuraları. Abi Chris sen yine zaten yattığın yataktan nasıl düştün ya? Gıda zehirlenmesine iyileşiyor diyor bir de ya. Şunu bir kurtar. Diyecektim Chris kendi kendine tekrar ayağa kalktı. Yıkım mı? Nereye? Ayda. Zaten yemek yok diyorduk. Buraya da ambrosiler gelmiş. Hocam şimdi bunları kesmeniz lazım ya. Yoksa yayılır gider biliyor musun Sarboğa? Ne oldu bizimkilerin hastalığı? Jerber atlatmış. Heyri, Heyri'nin yüzde doksan iki diyor. Kaos da atlatmış. Ne yapacaksın onun şu an direncini? sıfır nokta sekize düşürdün. Çok iyi. Bunun, bunun bir nokta altı, bunun altı nokta dört.
Bak şimdi düşüreceksin ama sıfıra. Yok bir nokta ikiye düşürdün, yazıklar olsun. Abi biz hayvanları aldıydık da şu Sibirya kurtlarını eğitmeyi unutmayın, tamam mı? Hatta at da taşımacılık yapıyormuş. Atı da eğit. Aha blokun şeyi kalkmış. Direnci. Koloniyi almaya çalışalım onu. Sen nasıl bir karakterdin? Abi inşaata bak ya. Oo yeni alım blok. Blok kardeşim hoş geldin. Abi ben buraya uranyum taret mi atmışım? Uranyum taret atmayacaktım ben bunu ya. Yanlışla bu taretten atmışım ya. Ben de diyorum bu niye uranyum istiyor abi? Ben plaçelik isteyen şundan atacaktım. Allah Allah diyorum, ben de bunları yaptıkça uranyum vere vere demek uranyum bitirmişim diye düşünüyordum. Nerede abicim? Nerede görebilir miyim? Miricim kaç. Neredeydi o makine? Şimdi makine mi kıracak herhalde zaten. Aa direkt mi saldırıyorsunuz ha? Isıtıcıya saldırıyorlar. Isıtıcı ne lan? Paşam siz çıktınız da siz bu sefer az çıkmışsınız. Bir. İkincisi belki buradan bile geçemeyebilirsiniz biliyor musun? Abi bütün var ya tuzaklarımı mahvettiniz ya. Neyse ki kendini hayran bırakacak bir savunmam var da sıkıntı olmuyor. Ya şöyle bir sıkıntı var. Birisi gelip de bu taretlerin dibine girdiğinde, şimdi bunlar doğal olarak o tareti görmediği için şuradakiler anca sıkmaya çalışıyor. Onların da bak mesela menzili buraya yetmiyor yani. Anca şuralara sıkabilirler. Öyle bir sıkıntı var. Onu da artık bir şekilde bir şeyler yaparız ya. Sert kaplana bak, tuzağa çarpmış. Hocam şunları bir şey yapıyorsunuz mu ya? Gizmo sen ne yapıyorsun? Abi blok da tuzağa çarptı. Siz gerizekalı mısınız lan? Chris de odasına saklanıyor. Oo oğlum yemek kalmamış. Yemek kalmamış. Bak bu kötü. Bunlar niye tribe girdi diyorum ben de. Paketlenmiş yemekleri bir yiyeyim bakayım. Etrafta hayvan var mı hayvan? Atlar var. Mega slot var. Şurada şunlar var abi. Şimdi abi vahşi savaşçı oldu alarm ya. Kudurdu ağzını kırdım. Neyse gelin şuraya siz de, biz bu evdekilerle artık. Ya Jerber ne yapıyorsun sen? Paketlenmiş yemeği mi yiyorsun? Bu kuduracak şimdi biliyor musun? İki aç kaldı mıydı bak. Bak nereye gidiyor? Giggles'a saldırmaya gidiyormuş. Bunun da yakın dövüşü on beşti lan. Hadi lan Jerber, daha önce dövmüştün sen bunu. Döversin ya. Adamın direnci de yok ha, öldürme sakın. Güzel, onu bir tut şey. Bunları da burada unuttuk ya. Şuraya bir gelin. Şunları bir taşıyayım da. Herkesin morali çok düşük ya. Bak ya Sarboğa'ya bak. Taşımadı, tribe girdi orada ya. Ya yemek sıkıntısı gelecekti. Ben bunu anlamıştım zaten. Şurada psikodi bitkisi yerine buraya patates ekin ya.
Ne oluyor lan? Alarm kan kaybı sebebiyle öldü abi. Of. Şuna bak abi. on inşaat, on beş yakın dövüş, tarım var, hayvancılık var. Gitti güzelim çar ya. Cerbere bak. Uygarlıktan bıkmış. Ulan kılıcı var bir de. Işın kılıcı yaptık lan sana. Nasıl uygarlıktan bıkarsın? Bu gidecek mi şimdi bu? Yo, ha bu vahşiye mi dönüştü şu anda? Evcilleştirebiliyoruz mu lan direkt bunu? Hayvancılığı iyi olan kim var bizde? Sert kaplan gel şunu evcilleştir bakayım lan. Yapabileceğim mi? Oo, kaos aldık. Kaos. Hoş geldin. Senin karakterinde tarım vardı, yakın dövüş vardı. Senin de o zaman tarımına bir öncelik verelim mi? Verelim tabii. Gel de şunu bir evcilleştirmeye çalış bakayım. Yapabileceğim mi? Olmaz. Etimiz bitiyor abi, etimiz. Bize yemek lazım acil. Burada ektiğimiz pamukları da ben bir yıkayayım artık. Yeter ya pamuk pamuk. Şuraya da patates ek. Cerber bayılmışsın kardeşim orada tuzağa takılıp. Ama ben seni ele geçiririm o zaman. Olacak iş mi ya? O Giggles da geldi. Hoş geldin Giggles. Senin de tarımın var ya Giggles. Senin zanaatin de varmış, tıpın da varmış. Giggles'ı Chris'in doktorluğuna da bir verelim. Giggles'ın ceketi de varmış. Giggles gel o zaman sen mızrağı dona. Kaos sen de gel şu ağır S M G'yi dona. Abi tuzağa çarpıp durmayın lan artık. Yeni alım Cerber. Cerber tekrar hoş geldin kardeşim. Cerber'cim tekrar hoş geldin de senin bir tane kılıcın vardı. Onu ne yaptın? Heh burada. Cerber'cim gel kılıcını geri al. Abi şu ekip bir gelsin. Şu ekip şuraya bir gelsin. Kaç kişi bak, kaç kişi. Şu Mega Slot'tan iyi et çıkıyordu diye hatırlıyorum. Mega Slot'u bir avlayalım, yapacak bir şey yok. Geldiniz mi? Şimdi mızraklı aga sen önde dur. Siz de ateş edin bakayım. O sinirlenebilir her an. Böyle huyları vardır onun. Yaklaş. Vur. Bak gördüm, sinirlendi. Geri gel. Yatırdınız güzel. Şunu bir kes bakayım ne kadar et çıkıyordu bundan ya. iki yüz otuz üç et abi, sağlam çıkıyor. Sağlam çıkıyor. Buradan fine yemek bile yaparız yani bol bol. Aha. O on altı kişi. Ama siz de kabilesiniz kardeşim. Arada bir tanesi ama. Arada bir tanesi bu ne abi? Çelik plaka zırhla gelmiş bir tanesi. Saldırmıyorsunuz değil mi lan hemen? Ateşin etrafında takılıyorlar. Sarı boğacım şuraya gel hemen ya. Çıkmayın lan dışarı. İptal, şurada kazma işlemi şimdilik iptal. Saldıracaklar da çok yakınlar ya. Dışarı çıkmayın ya. Aha saldırıya başladılar abi. Herkes, herkes buraya bir toplansın. Chris'cim şuraya. Allah'tan vallahi bir an acaba şeyler yaptılar mı diye düşünüyordum ha. Sen şuraya. Tuzaktan öldü zaten direkt. Giggles sen de buraya gel, mızraklıydın. Sarı boğacım buraya. Siz paşam ne durumdasınız? Yaralanın ama, yaralanın yaralanın. Bak ölüp durmayın. İlk tuzaklarda hep ölüyorlar ya. Deli gibi ölüyorlar ya. Abi biri tuzağa atlattı, kaçıyorlar. Şuraya gel. Koş gel, hepsi öldü salakların ya. Şuraya gel. Gel gel. Abi mesafede kısa, hemen kaçacak şeyleri var, zamanları var ya. İyice yanaşın iyice. Kaç kişisiniz bak, kaç kişi. Burada siyah diye bir kardeşimiz var. Yemek pişirmesi olmuş abi. Ona bir vurun o zaman. Güzel, yaralandı. Devam et. Sen kral şuna bir vur. Hatta siz üçünüz şunu yumruklayın. Şunu bir vurun bakayım lan, vurabilecek misiniz? Abi adam zırhlı ki.
La öldürmeyecektiniz ya. Bu kral öldü mü? Öldürdünüz mü ya? Şunu ele geçir o zaman. Bir kişi mi ele geçirebildik ya o kadar kişi de? Tuzaklar fena iş yapıyor, fena. Bunu götür ama acil götürmen lazım. Kaos sen yavaşsın. Abru sen ele geçir şunu, koş. Beart şuraya gel, hazırda bekle orada. Orada hazırda bekle abicim. Hemen tedavi et. Hemen koş. Kapat kapat yaraları kapat hemen. Güzel. Adamda enerji lansı diye bir silah var. Bunu alsam mı ya? Kendim bassam büyük ihtimal daha ucuza gelir ama bok gibi yayom olduğu için. Ha bacak lan, ben bacak ekecektim bizden birine ya. Şu ambrosiyaları sana vereyim. Yayoların hepsini versem uf paraya bak. Ver bakayım ya şu enerji lansı denen silah, silahı bana. Sonra biz kime bacak verecektik? Ha biz şu alarm denen herife bacak verecektik. O öldü değil mi ya? Kan kaybından ölmüştü. Bacağa ihtiyacı olan var mı başka bacak? Varsa hemen takalım. Bak Heyri'nin tahta bacağı var abi. Heyri kardeşim sana ben bir operasyon çakmayayım mı? Senin sol bacağın tahta, tamam mı? Sol bacağı çıkarayım. Gel şuraya bir yat. Giggles kral gel. Şuraları bir temizle de bizimkinin bacağını bir çıkar. Azıcık hijyenik olun ya. Operasyon kim tarafından ayrılmış? Sert Kaplan. Sert Kaplan senin kaçtık şeyin? Tıpını ha, senin de on birmiş, tamam. Çıkar o bacağı da biyonik takalım ya. Şimdi bir operasyon daha vursam arka arkaya iki operasyonu kaldırabilir misin? Biyonik bacak nakledeyim bak, sol bacak. Sendeki solda değil mi? Sonra sıkıntı olmasın. Solmuş. Operasyon yap. Hadi bakayım. Hadi bakayım sert kaplan. Silah kullanımında iyiymiş. Sonra sen şu enerji silahını da alırsın. Taktın mı lan? Oo takmış. Güzel. Sert kaplan gel gel. Şunu bir donan. Oo Heyricim artık yürüyecek duruma gelmişsin. Peki ne diyorsun? Yani biyonik bacağım var diyorsun ama şu anda anestezi etkisindesin değil mi? Tamam. Bak bak bir egzotik mal tüccarı bir toptancı arka arkaya. Bayağıdır da üst üste bize böyle insanları veriyor. Aa, mutluluk efektörünü alayım ya. Mutluluk efektörünü alayım. Madem paramız var neden harcamayalım? Sana da ben şöyle bir yayodan vereyim. Şuralara, şu odaları da bir düzen, düzenleyelim abi. E, o kadar pis ki koloni. O kadar pis ki. Ya gerçekten ben bakmaya utanıyorum. Bunlar burada yaşıyor ya. Abi ne oluyor siyah? Atımla V S atıyor durduk yere ya. At sen niye oraya girdin ki? Çıkın bakayım lan, o geliyor mu arkanızdan? Çık bakayım. Ne yapıyor şu an? Hedefini bekliyor. Mufalo'ya saldırıyor. Abi Mufalo. Aa vurmayın lan, ne yapıyorsunuz lan? Şunu bir tedavi et ya. Güzel ya. Odalar atıldı bayağı. Şu hapishane odalarını da attık geri. Yani eskiye döndük. Hatta nüfusumuz eskisinden çok daha fazla sanırım. Bak bir şey denemek istiyorum. Burada yapıda otomatik kapı diye bir şey var. Abi Toxic Fallout geldi ya. Şuradan bir çatı, çatılara, buranın çatısı yok mu? Burası şey değil mi ya? Şuralara şöyle çatı ekleyin bakayım. Abi burası zaten dağ değil mi ya? Beyart pes etti ve koloniden ayrılıyor. Aynen Beyart'cığım, olur, ayrılabilirsin. Dövün şunu.
Abi tek attı lan. Ha Heyricim sen nasıl oldun? Zehirlenmişsin olabilir. Hareket etmen yüzde yetmiş yediye çıkmış. Senin kaçtı ya? yüzde elli miydi? O zaman şunu bir kurtar bakayım. Bak Jerber tarafından ayrılmış diyor da Jerber sen yoksun. Bak zehirlendiniz. O yüzden şuradan yapı diyoruz. Kalker. Kalkerimiz varmış bayağı. Şurayı bir kalkerle şöyle bir kapatabilir miyiz? Şuraları kapatın. Orada bir kapı var zaten. Şurayı kapatırsanız sanırım her yer kapanmış olacak ya. Ya burası zaten dağın içi değil mi abi? Buraya nasıl zehir girebilir? Bak buraya otomatik kapı yapacağım. Yani yine olmazsa hepiniz yine bu yemekhanede yaşamak zorunda kalacaksınız. Ona göre düşünün yani. Bak bu kapı otomatik ya. Daha mı hızlı? Yoksa ben bunu mesela aç dediğim anda kendi açılıyor mu? Açılmıyor değil mi? Neyse şimdi buralarda toksik çökelme var. Buralarda yok değil mi? Zehirlenmiyor. Abi şuraları kapatmamışsınız ki. Yavrucuğum benim gülüm. Gel şunları taşı lan. Beyart'a bak ben gidiyorum diyordu. Dayağı yedi şimdi yayo yapmaya gidiyor. Akıllı ol aslanım. Bak diyor ki toksik çökelme var aga diyor. Sen bizi koruyabilir misin diyor. Ben de diyorum ki sen dalga mı geçiyorsun? Hemen gelin diyorum. Geliyorlar bak bak. Bir sürü oda da yaptım size ha. Ama sizin ben e, şeyinizi bakabiliyor muyum ya? Sizi sınırlayabiliyor muyum? Sizi elleyemiyorum herhalde artık. Dışarı çıkmazsınız yani. Salak değilsiniz diye, diye düşünüyorum derken bir tanesi çıktı gitti. Nereye gidiyor merakla bakıyorum. Ok atıyor şeye. altmış iken kral şunları da bir taşıyıver be. Oo, bunların canı yirmiye düş. Kaç tane var peki? Uf, bin yedi yüz tane var. Şurada açılan bir bölge var ya. Neymiş merak ettim. Kırın da bakalım. Kır bakayım Kaos'u. Nereye gidiyormuş orası? Bu muydu? Abi ceset akıntısına girip durduk yere ya. Kime getirdin lan? Lan Orazi'yi getirmiş ya. Orazi'nin babası Tobias ölü. Karısı Komon ölü. Tanıdıkları var yaşayan. Jerbeyar'ı nereden tanıyor acaba? Orazi varken Jerbeyer var mıydı ya? Mesela Mir'i nasıl tanıyorsun? Enteresan. Abi ölümcül öfkeye girmişsin Mir. Ya yapmayın oğlum şöyle şeyler ya. Yumruklayın şunu. Son zamanlarda çok kişi yumruklamak zorunda kaldık. Öldü lan. Oğlum öldü lan adam. Ve, ve anında yaktı aburu. <laughs> Lan. <laughs> Yani bizi saldırdı ve hemen ortadan kaldırdınız ya kadını. Allah Allah. İçeride can sıkıntısından var ya, temizlemişler lan yerleri falan. Aa vallahi garipti yani. sekiz kolonist boşta, sekiz. Ha, psikoz durumundan çıkaramıyorum bunları ya. İlla bir şeylere giriyorlar yani. Hiçbir sorunu yok köyün şu anda. Yemeğimiz var mı? Yemeğimiz yokmuş. Evet. Evet bu bir sorun olabilir. Ne yapacağız ya şimdi? Açlıklar ne durumda diyecektim ama herkes dibi görmüş. Herkes dibi görmüş. Aa acaba Heyri de o yüzden mi çıldırdı? Bak şuralar hasat için hazırmış. Abi yemek yani yemek öyle bir sorun olmaya başladı ki benim için. Kapıyı bir açayım da şu hasatları bir şey yapın ya. Yemek yemeyin yavrum. Abru pirinci tüketiyor musun? Ha oraları bir, oraları bir kazın da bir yemekler alın ya. İki dakika saldık vallahi kudurdular ha. Abru gel şurada biriyle konuş. Ha. Yemek satıyor musunuz hocam? Kurutul, kurutulmuş et satıyorlarmış. Alayım hepsini ben ya. Sana da yayo vereyim. Tamamdır, şu etleri biraz yerseniz sanırım birkaç gün daha idare ederiz. Pirinçler falan yetmez zaten bize de. Oo evet. Bak diyor ki sekiz tane korsan var diyor. Kamp basar mısın diyor. Biyonik göz, pençe, tıp varmış. Tarım var. Kamp loot'u var diyor. Ya ben bunu kabul edeyim. Yani bizimkilerin zaten eli boş şu an. Ha, yedi gün içinde yedi gün içinde karar vermem lazım. yedi gün içinde ben karar veririm. Bir yemek bulayım da. Tamam ya, belli bir e, yemeği bulduğumuza göre. Abi şu göreve gitmek istiyorum da yemek o kadar yok ki.
Şu krallarda yemek var mıdır acaba ya? Konuş bakayım bunlarda ne varmış ya? Protez kol varmış abi. Yanında niye protez kol taşıyorsun? altmış da gümüşü varmış yani. Ne diyeyim ki ben bu adama? Gümüşünü ver. Yani al yayo. Aa lan bunu var ya ilk kez görüyorum abi. bin sekiz yüz elli yedi gümüş karşılığında Jumbo'yu bize geri vereceklermiş. Eski kolonistin Jumbo. Sen ciddi misin ya? Bizim kaç gümüşümüz var? beş bin üç yüz abi, kabul. Kabul ettim. Jumbo nasılsın kız? İyi misin? Ha, yaralı değilsin değil mi? Tamam, her şeyin tam değil mi? Güzel. Güzel Jumbo, bir an seni kaybettik zannettim. Seni kaçırdıklarında kim gelmişlerdi seni kaçırmışlardı? Şu Heyri, Heyri neredesin? Abi Heyri öldü bak. O, o geldiği için onu biz almayı kabul etmiştik. Saldırıya gelmişlerdi, o sırada seni kaçırmışlardı. Hatırladım. Heyri de bize saldırdı. Onu döverken öldü bu arada ya. Ona ne olduğunu merak ediyorsun. Abi şu siyahtaki son durum ne acaba? yirmi dört direniş kalmış. Ha, Jumbo'yu ben Jumbo'yu hatırlıyorum. Ben Jumbo'yu sadece temizliğe ve taşımaya veriyordum. Hayvancılığı ve doktorluğu da birmiş. Birazdan bir hayvan avlamaya çıkabilirim de hayvan var mı da ya? Hayvanlar bu zehirde ölmüşlerdir ki. Abi ölmüşler tabii. Unuttuk bak bunu, ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Ha mufalolar. Şimdi ne yapacağız? <laughs> Abi bu zehrin gitmesi lazım. Mufalo sen o patatesi yiyorsun da biz seni yemek zorunda kalacağız gibi duruyor kral. Abi buralarda şey var mı ya? Ahududu falan varsa gideyim onları falan da toplayayım bari. Yemeğimiz çünkü on bir kalmış. Yüksek tehlike altındayız. Şurada nerede ya? Nerede ahududu yok mu ya? Böğürtlen falan şu ikisi mi var sadece abi? Yakınlarda çok olan bir şey yok mu yakınlarda ya? Jerber gel şu dostumuzu ara bakayım. Ticaret kervanı lazım. Ne lazım bize? Toptancı lazım. Hemen çıkın. Abi toptancı birkaç gün içinde toptancı gelecek ama biz dayanamayız. Dayanamayız. Ah, çok üzülerek Mufalo'cum seni çok üzülerek katlettik. Toksit çökelme sona erdi. Biraz et kaldı. Biraz et var. Toksit çökelme bitmiş. Tamam, izinler verildi. Ya izinleri verdim. Verdim, hemen ekin ama bak. Hemen ekin. Abi tarlalar falan ekiliyor da yetmez. Yetmez ya, yetmez. Şuraya şöyle dev bir patates tarlası şart oldu. Şu günleri atlatırsak sanırım şu tarlalardan aldığımız son hasılatlardan sonra bir daha yemek konusunda bir sıkıntımız olmayacak. Bu loka bak, bu loka. Paşam bu ne hız ya? Jerber'le yarışıyorlar ha. Evet, ee, neredeydi o hayvanlar? Hayvanlar neredeydi? Burada ben geyik görmüştüm ben. Vahşi hayvanlar. Bak gergedan var diyor bir yerde. Bak ha. Burada dişi dağ keçisi var. Kaplumbağa, tavşan, sincap. Yok hocam, gergedan nerede? Gergedanlar burada, güzel. Şu agayı bir vurun. Siz değil paşam, siz şuraya çekilin. Oğlum düşürün. Lan Giggles ne yapıyorsun Giggles? Şunu da bir düşürün. Tamam, sonra şuradan iki tane hayvan doğru diyoruz. Sarı boğa kardeşimiz bu işlerden iyi anlar. Malzeme gerekli diyor. Nasıl malzeme gerekli lan? İki tane kocaman gergedan var. Ulan parası neyse vereceğim lan. Bir toptancı çağırdık dostumuz. Neredesin? Çabuk gel. Açlık var diyor. Olur tabi.
Sarıboğa gel kes şunları. Şuradan da bir simple yemek yapın bakayım. Bak buralara ekmediğinizi görüyorum ama. Çiftçiliğine bir verdiğimiz insanlar, iki verdiğimiz insanlar var. Lütfen ya. Bizim, bizim bakayım bir yeni hayvan gelen. O hayvanlar var. Eşekler gelmiş. Rakunlar falan onlar ilgimizi çekmez de şu eşekler nerede? Dört eşek var abi. Dört eşek kesebiliriz. Ya biz bir tane şey çağırdık ya. Toptancı çağırdık şu ilkel kabileden. Hala gelemediler ya. Yemek bitiyor yemek. Bak son yemekleri de yiyorlar. Kargo kapsülü gelmiş. Ne gelmiş? Abi seksen bir yumurta gelmiş. Yapacak bir şey yok. Alacağız onları. Ya ne, ne aşamaya ne seviyeye gelmişiz. Bak şiplerle miplerle mücadele ediyoruz. Tamam mı? Olan olaya bak. Yemeksiz kaldık. Nereye düştüydü lan o yumurtalar? Şu yumurtalar nerede? Yumurtaları bir bulun. Heh geldi. Sonunda geldiler ya. Abi sonunda geldiler. Yine böcek. Yer verdim. Şuraya gelir misin? Yine böcek oluşuyor ya. Bunlar da şipin önünden geçiyor ama böcekler ne durumda? Hemen baskına geliyor. İyi oldu ya burası. Artık hep buradan oluşuyorlar. Böyle az oluşuyorlar. Az oluşmaları iyi. Böcekler zaten bunlarla kapışır şu anda. Bak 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 bak. Yersiniz böcekleri, yersiniz paşam. Ben size güveniyorum. Hadi bakayım. Vurdun, ağlattın böceği, ağlattın hadi. Sizin mufolo bir düşerse var ya, uf, iyi olur biliyor musun? Oraya girme, oraya girme bak. Kurt sen oraya girdin ya. Ben hemen sana oranın bilgisini vereyim. Orası altmış sekiz derece kardeşim. yetmiş derece. Bak sen konuşacağımız adamsın. Maazallah orada düşersin, bayılırsın filan. Oo, orada da böcek varmış. Et düşürmüşler, elli bir tane alırım. Burada da ellişer tane et var. Onları da alırım. Jerbeer'cim sen şunları bir öldür ya. Diğerleri tamam, size gerek kalmadı. Abi adamlar adamlar gidiyor ya. <laughs> Adamlar konuşamadan gidiyorlar ya. Ulan e, ya yemek alacaktım ben sizden ya. Tamam şu etleri bir alın o zaman. <laughs> Etleri alın. Şurada Mircim. <laughs> Eti ye de. Şunları bir taşı bakayım ya. Şunu taşı. İki tane daha köpek geliyor. Onları da bir <laughs> kesin yani. Ağlayarak köpekleri yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Walking Dead'in bir bölümünde çok aç susuz bir şekilde yollarda yürüyorlardı. Artık ölmüş bitmiş haldelerdi. Sonra karşılarına iki tane havlayan köpek çıkmıştı da böyle Rick'le Darly birbirlerine falan bakmıştı. Sonra bir baktık et yiyorlar. Aynı o durumun aynısını yaşıyoruz şu anda. Kaos'cum sen değil, Sarı Boğa, Sarı Boğa sen şuraya bir öncelik ver de ne oldu? Chris, Abru, Beard ve Jerbear'de kas paraziti var. Tamam, o çok önemli değil yani. Şimdi asıl asıl tehlike burada diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bu arada benim... Aa bunlar roketli moketli. Abi bunlar bizi bitiren ekip ya. Bizim kolonimiz bir anda yok olmuştu. Onların sebebi bu kırk ayaklardı. Bu arada Beard tedaviye ihtiyacım var diye bağırıyor. Tamam, birkaç günlük daha yemek çıktı. Birkaç günlük daha yemek çıktı. Burada neyi bekliyoruz biz? Pirinçler filan, patatesler var. Asıl burayı hala ekememişler ya. Beni çıldırtacaklar yakında. Şu siyah yemek götürdünüz mü? Vurma yavrum, vurma. Vurma oralara. Şunu bir vurun. Donkeyler öfkelendi, donkeyler. Vur.
Evet, bayağı bir hayvan var burada şimdi. Abi al işte, çekip gidiyor Sarıboğa. <laughs> Jumbo şuna saldır. Gidemezsin Sarıboğa, gidemezsin. Kurtar onu başka. Abi şu yemekleri yiyorsunuz da bak. Bak Beyart da etkiye girdi. Gizmo sende hiç mi yok hay şey ya? Yemek pişirme var işte. Var işte sende var Gizmo. Abi çıldıracağım. Şu, uğraştım şeye bak. Aşçılık yapamıyor. Abru kalk da gel şuraya bir öncelik ver be. Vallahi et lazım. Büyümedi ki abi şunlar. Büyümedi ki hala. Bizi burada uğraştırıyor ya. Bu adama bir şey verdiniz mi? Aç bu adam. Herkesin de bir şu an şey. Birileri ölecek gibi hissediyorum ben de. Hadi bakalım hayırlısı. Görevin bir günü kalmış. Görevi ben kabul ediyorum. Ne karşılığında biliyor musun? Şu tıp, tarım ona mı versem yoksa yirmi dört ilişki kasalım diyor Batı Notora. Hadi siz de ilişkiye vereyim be. Siz de ilişkiye verdim hadi. Bakayım neredeymiş Bandit Camp? Burada tamam. sekiz tane korsan var diyorsun. Ben oraya giderim aga. Giderim de önce başka sorunlarımız var. Şu yemek sorunu bir çözülüyor mu? Güzel sonunda ya. Sonunda ya. Jumbo sinir krizi geçirdi. Ne yapıyorsun? Abi yapma. on bir gelişmiş bileşen diyorsun. Yapma dur. Dur yakında biri var mı? Hemen şunu yumruklayın hemen. Ah abi on bir. on bir tane gelişmiş bileşen. Jumbo var ya çok az kaldı ağzımdan yasaklı kelimeler çıkıyordu ya. Tuttum kendimi yani. Neyse bayağı bir yemek var abi. Acıkan gelsin yesin. Yarın şu şuralara bir bombalamaya başlayayım ben. Vızıltı yoğunlaşıyor. Farkındayım ben onun. Şimdi bizde silah kullanımı iyi olan Abru var. Abru gelsin. Sert Kaplan var. Abrucum şunu kullan. Sert Kaplanım sen de kullan. Beyart yemeği yiyince katılacak size. Ee, şu şeyi vurun şunu. Ama ama yanıcı hava mermisini kullanmayın. Yanıcı değil, patlayıcı. Dibinizde ya, dibinizde yazıklar olsun. Oo güzel. Bu kırk ayaklardan bir tanesinde roket var abi. O roket bizi bitirebilir yani. Abru ne oldu Abru? Abru yeter artık abi, sinir krizi geçirip duruyorsun. Yeter ulan. Yeni aşıklar. Kaos ve Sarı Boğa birbirine aşık olmuş. Tamam. Delirmiş bir sincap geliyor. Vay delirmiş sincap şeyle ve o hayvanlar şeylerle versus atıyor. Chris yine düşmüş ya. Toptancı geldi. Abi yemek satmıyorsunuz ki siz. Ha yemek satıyor ha, toptancıya bak. Ha bizim yayomuz var mı? Var tabii ki. Adamdan dört yüz tane et aldım abi bak. dört yüz et. Chris hala burada kurtarılmayı bekliyor. Vızıltı yoğunlaşıyor işte. Sorunu çözmemiz lazım artık. yedi tane daha yaptık. Abru iyi misin? Abru sen iyisin gel. Vurmaya başla. Beyart nasıl? Sert kaplan. Sert kaplan sen de fena değilsin. Ya gel. Bunlar değil yavrucuğum. Şunu vuracaksınız ya. Haydi. İki vuruşluk canı kaldı. Bu niye öldü lan? bir nokta dört gün önce ölmüş.
Hadi lan oğlum bir tane dek getirin lan. Ya kaç çelik gidiyor şuna var ya. Korurum korurum gelin. Nereden geliyorsunuz? Umarım onların tarafından gelirsiniz. Aynen. Karşılaşacak mısınız? Çok güzel. Yaralayın lan. Oo abi anında anında patates oldular lan. Aga be. Adam dostunu alıp kaçıyordu, kaçamadı be. Ne oldu, sinirlenmişler. Ana tarafsız olduk lan adamlarla. Çok da umurumdaydı sanki. Çağırdım herifleri korurum diye koruyamadım. Abi ne oldu şimdi, buranın yüz on beş canı kalmış bunun. Nasıl yüz on beş canı kaldı? Ha, bilmiyorum ama bir tane sıkımlık canı var şu anda. Bizde de iki havan topu mermisi var. Beart sıkarsın yok edersin. Olmadı sert kaplan sen. Hadi koçlarım hadi. Hadi vurdunuz parçaladınız hadi. Herkes sinirli, herkes gergin şu an. İki tane daha yap lan. Ateş çıkarma isteği varmış bunda. Ateşleri bir söndürün. Yakıyor bak tarlayı. İki havan topu mermimiz daha var. Abi yangın deyip duruyor bak. Çıkarma ateş, yeter artık. Abi herkes kontrolden çıktı şu anda ya. Abru. Abru vurman lazım artık şunu Abru. Abi artık gözünüzü seveyim vurun şunu ya. yüz on beş canı var bak. Vallahi yazık lan. Vallahi yazık, günah ya. Gizmo gel iki tane daha yap şundan. Bir tane hayvan gel iki tane daha. Aa sonunda ya. Sonunda yemin ediyorum ya. Koştur koştur geliyorlar. Şuraya gel. Sen, siz bunlara falan düşmezsiniz lan. Adam hepsini göğüsledi geldi ya. Göğüslüyor geliyor bak. Öndekini düşür, öndekini. Öndekinin roketi vardı galiba. Bak geliyor bak. Şu mermi geliyor abi. Tövbe yarabbim tövbe. Abi düşürün yüz elli milyon tane. Sert kaplan yanıyor. Cayır cayır yanıyor. Etrafa koşturuyor. La Gizmo gerizekalı mısın ya? Öne çıkmışsın çatışıyorsun. Ver ver şunu kurtar. Geri çekilin abi, geri çekilin. Sarıbo sen ne yapıyorsun lan? Hakaret ediyorsun adamın ensesine gelmişsin hakaret ediyorsun. Adam savaşıyor orada. Oğlum düşürün artık şunları. Aynen Abru söndür söndür. Kaç Abru kaç. Tamam bir tane kaldı ya, alırsınız onu da. Öl be kardeşim artık. Öl be. Sen de blok sen de artık yani. Oğlum sen gerizekalı mısın lan? Kaç oldu ya?
Abi çoğu taret şey olmuş. Neydi o, namlu mamlu bir şeyler olmuş. Ateş eden taret mi kalmadı lan? Bir taret var ha ateş eden. Abi o yüzden geleceksin sen artık, yapacak bir şey yok. Mir sen de geleceksin. Oo reis tek attı. iki saattir niye kaçıyorsun o zaman? Ya dövüşüyorlar burada ya. Abi Sarıboğa siz Kaos ve Sarıboğa siz sevgilisiniz. Niye kavga ediyorsunuz? Neyse. Taretler o kadar uzun süre çatışmak zorunda kaldı ki. Neyse artık bu bölüm bu kadar olsun. Diğer bölümde şuraları tekrar bir yapmaya çalışacağız. Çünkü yıkıldı buralar ve taretler de yıkıldı. Önemli değil ama kayıp vermemek önemliydi bizim için. Kaos var, bir şey olmaz. Yani Gizmo birazcık üzebilir belki bizi. Sarıboğa'ya bir şey olmaz. Tamam. Yani bir de görev aldık abi. yirmi bir günü var görevin. Bir de o göreve gitmemiz lazımdı yani. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Amacım çok uzun sürecek videoları çok daha kısa ve çok daha dolu bir şekilde hazırlamak. Abone olduğunuzda da bu beni motive ediyor.